Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli dostlarım, meleklerin sizin sıhhatiniz ve selametiniz için, afiyetiniz için, istikbalinizin hayrı için Allah Azimuşşan'a niyazda bulunmaları, duada bulunmalarını kim arzu etmez ki? Evet, çok basit bir şey var. Bunu yaptığınızda siz kendinize dua değil, melekler sizin selametiniz ve sıhhatiniz için Allah'a duacı olacaklar. Ben bir müminin duası Allah indinde kabul görsün diye neler yapması lazım diye mütalaa ederken karşıma bir hadis-i şerif çıktı ki bu hadis-i şerif beni saadete gark etti. İnşallah sizinle paylaşacağım. Sizler de mesrur olacaksınız. Efendimiz aleyhi ve ala aleyhi salatu vesselam hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Da'vetul mar'il muslimi li ahihi. Bir Müslümanın bir Müslümana bi zahril gaybi, gıyabında dua etmesi. Yani hazırda yanında bulunmadığı esnada dua etmesi müstecabetun. O dua Allah indinde makbuldür. Bunu ifade eden Efendimiz aleyhi ve aleyhi salatu vesselam mealen tekrar şöyle söylüyor. Eğer bir mümin bir müminin gıyabında onun sıhhati için, selameti için, afiyeti için, çocuklarının ıslahı için duada bulunursa Allah o gıyabında kendisi için dua yapılan için o duayı kabul eder. Yani siz birisinin için deseniz ya Rabbi onun çocuğunu ıslah et, Allah azimüşşan mümin kardeşinize gıyabında bir beklenti içerisinde olmadığınızdan mütevellit samimiyet ile yaptığınız bu duayı kabul eder ve inşallah o insanın çocuğu ıslah olur. Ama bu hadis-i şeriften okuduğumuzda devamında bizi mesrur edecek asıl hadiseyi göreceğiz. Efendimiz şöyle buyurur. İnde ra'sihim melekun muvekkelun. Bu duada bulunan, mümin kardeşinin gıyabında duada bulunan kişinin başında görevlendirilmiş bir melek vardır. Görevli kim? Melek. Görevlendiren kim? Allah Celle Celaluhu. Peki bu meleğin görevi ne? Kullama da'a li ahihi bi hayr. Ne zaman ki kişi mümin kardeşinin gıyabında hayır ile duada bulunursa kâlel melekul muvekkelu, bu görevlendirilmiş melek amin der. Yani ey Rabbim bu kişinin kardeşi için yaptığı duayı kabul et. Ya Rabbi şu kardeşime şifa ver diyorsunuz. Melek sizin yanınızda amin diyor.
Eğer sizin duanıza icabet eden ve bunun akabinde amin diyen melek ise Rabbim Zülcelal sizin ağzınızdan dökülen ve ona eşlik eden meleğin amin sözlerinden sonra bu duayı kabul etmemesi mümkün olabilir mi? Rabbim görevlendirecek, görev tevdi edecek meleğe ve melek kendisine tevdi edilen görevi hakkıyla yerine getirecek ve Rabbim bunu kabul etmeyecek mümkün mü? Akabinde melek kendisine tevdi edilmiş ikinci görev yapıyor. وَلَكَ بِمِثْلٍ diye duada bulunuyor. Ey kardeşinin gıyabında duada bulunan kişi! Sen kardeşine yaptığının duanın aynısını mazhar ol. Rabbim Zülcelal aynısını misliyle sana versin diye duada bulunuyor. Yani siz kardeşinize ya Rabbi şifa ver dediğinizde melek de sizin için ya Rabbi bu insana da şifa ver diyor. Siz kardeşinize ya Rabbim çocuğuna ıslah eyle dediğinizde melek de sizin için ya Rabbi bu insanın da çocuğunu ıslah eyle diyor. Ya Rabbi bu bir kardeşimin darı darda, onun darını ortadan kaldır dediğinizde melek de ya Rabbi bu insanın darlığını ortadan kaldır diye dua ediyor. Düşünün, kendisini görevlendiren Allah Azimuşşan'ın tevdi ettiği görevi ifade ediyor ve görevine sizin kardeşinize yaptığınız duanın aynısını melek sizin için istiyor. Siz bir Müslüman kardeşinizin gıyabında kendisine dua ederken sizin başınızın ucunda bulunan ama bizim için gayip olan o melek görevlendirilmiş hali ile aynı duayı bize yapıyor. Şimdi bize birbirimize dua edelim mi? Ben sizlere dua edeceğim. İnşallah sizler de gıyabımızda bizim için duacı olun. Hem duanıza melekler amin desin, hem aynısını sizin için Rabbinden dilesin. Eğer videomuzu sonuna kadar izlediyseniz sizden istirhamım, duaların en güzeline mustahak olan Efendimiz aleyhi ve aleyhi salatu vesselama salat ve selam getirelim. Ona salat ve selam getirdiğimizde melekler akabinde amin desin ve Rablerine yönelerek ey Rabbimiz en güzel yaratılmışa, en üstün beşere bu insanlar nasıl dua ettiyse sizlere de bunlara salat ve selamda bulunun diye bizim için talepte bulunsunlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.